Yarın için işkembe çorbası yapmaya karar verdim. İşkembeyi bir gün önceden başlıyoruz hazırlamaya. Ertesi günü anca hazır oluyor. Bunun için malzemelerimiz işkembe, tuz, tane karabiber, yoğurt, limon, un, tereyağı, gene limon, sarımsak, karabiber, kimyon, pul biber ve kekik, sirke ve su. Esas malzemelerimiz bunlar. Şimdi ben marketten aldığım temizlenmiş işkembeyi önce bol suyun içine koydum, yıkadım. Yıkadıktan sonra tencereye aldım. Tencereye koyduktan sonra üzerine bir çay bardağı kadar sirke koyup bir saat kadar kaynattım. Kaynattıktan sonra o suyu süzdüm. İşkembeleri bir daha yıkadıktan sonra böyle küçük küçük doğradım. Şimdi bu küçük küçük doğranmış işkembeyi tekrar yıkadım. Ve şimdi bunu tencereye alacağım. İşkembe kas olduğu için geç pişiyor. Düdüklüsü olanlar düdüklüde pişirebilir. Ben tencerede pişireceğim. Küçük küçük doğranmış işkembeleri tencereye aldıktan sonra üzerine tane karabiber atıyorum. Ve bol su doldurup bunu işkembeler yumuşayıncaya kadar kaynatacağım. Ve işkembeler yumuşadıktan sonra bir gece bunu soğukta bekleteceğim. Çünkü üzerinde biriken yağlarını alıp atacağım. İşkembeyi ocağa koydum. Üstüne biraz daha su ilave ettim. Şimdi işkembeler yumuşayıncaya kadar burada pişireceğim. İşkembeler iyice yumuşadıktan sonra ben bunun altını kapatacağım. Şu anda gece İzmir soğuk. O yüzden balkona koyacağım. Soğuk olmayan yerler buzdolabına koyabilir. Sabaha kadar bunun içindeki yağlar donmuş vaziyette yüzeye kalkacak. İsteyen o yağı da kullanabilir ama çok sert iç yağ olduğu için benim içime sinmiyor. O yüzden yemekte ben kullanmıyorum o işkembenin yağını. Sabaha kadar balkonda duran işkembenin üzerinde oluşan yağ tabakası şu. Ben bunu atıyorum.
Üstünden donmuş yağları aldıktan sonra isteyen koysun, isteyen koymasın. Ben lezzet versin diye tereyağı koyuyorum. Şöyle tereyağı ve tuzu koyup tekrar ocağa koyacağım. Kaynadıktan sonra ben de burada sosunu hazırlayacağım. Yani terbiyesini hazırlayacağım. İşkembenin üzerinden çıkan yağ tabakası bu kadar. Şimdi bunu atacağım ben. İşkembe pişmeye hazır hale geldikten sonra tabağa aldığımızda içine koymak için, lezzeti arttırmak için koyacağımız malzemeleri şimdi hazırlıyorum ben. Dövülmüş sarımsak, üzerine kimyon, pul biber, karabiber ve kekiği koyuyorum. Onun üzerine yarım limon suyu. Onun üzerine de bir çay bardağı sirke koyup bunu böyle karıştırıyorum. Bunu sabahtan yapın ya da öğlende yapın, akşam yemeği için işkembeyi hazırlıyorsanız içinde aromalar birbirine iyice karışsın. Kekik de yumuşasın. Bu böyle beklesin. Yiyeceğimiz zaman bunu kullanacağız. Şimdi de terbiyesini hazırlayalım. Terbiyesi için de yoğurdu şöyle geniş bir kaseye aldım. Üzerine biraz un ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra limonu koyuyorum ve şimdi iyice karıştıracağım. Limon, un ve yoğurt karışımını iyice homojen hale getirdikten sonra biraz daha sıvı olması için su ilave ediyoruz. Ve şimdi bunu kaynayan işkembe çorbamıza yavaş yavaş koyacağız. İşkembe çorbası iyice kaynadı. Şimdi terbiyesini dökeceğim içine. Hazırlamış olduğumuz terbiyeyi kaynayan işkembe çorbasına döktükten sonra tekrar kaynayana kadar karıştıracağız ki içine koyduğumuz terbiye kesilmesin. Çorbamız çok kısa sürede kaynamaya başladı tekrar. Şimdi bunu birkaç dakika daha kaynasın, sonra altını kapatacağız ve servis yapabiliriz o zaman. Çorbayı tabağa aldım. Şimdi üzerine hazırlamış olduğumuz şu sosu döküyoruz. Buradaki miktarlar tamamen sizin isteğinize kalmış.
Şöyle yenilebilecek durumda. Deneyenlere afiyet olsun. Çorbamız yemeğe hazır. Deneyenlere afiyet olsun.